Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lemon, Box, Lemon Box'un cezalıchallenge ile karşınızdayım. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmedi, yani üç gündür. Bugün video çekmeyi planladım. Ee, şimdi e, bir şey yapacağız. Bir sürü görev gelmiş. Daha doğrusu e, birazcık fazlasını ben yazdım challenge gelmediği için. Ama ben ne yapayım yani?
Ben senin ağzını kapatayım.
Benim yazmam gerekti. Ee, şimdi, şimdi şuradan e, bu arada abi şuradaki çok güzel devamı gelsin yazmış. Çok teşekkür ederim ona. Dur. Kart bırakayım. Tamam. üç büyük kutu aç. Sonra onu ben yazdım. üç büyük kutu aç. Sonra bir mega aç. Eğer bir güç puanı vermezse seksen. seksen taş bir şey değil. Şimdi üç mega ve bir büyük. Dur, Brawl Stars değil. Evet. Lemon Box'a girelim. Evet. Şimdi e, üç abi dört yazdı. Bu ne ya? Ya. Abi bir güç puanı verdi vallahi, tamam. Şimdiden bırakalım abi. Çok basit bir şey vermişim. Direkt bir güç puanı verdi lan. Üstüne Sprout çıktı ya.
Benim girmedim.
Ya. Ama bu kadar basit bir ceza. Vallahi çok basit vermişim. Neyse o zaman öbür cezamıza da bakalım.
Saçma bak yapmışlar.
Ha bak bunda da herhangi bir iki mega kutudan üç mega, oha. Birazcık sapıtmışım bunda. beş mega olacak tam. iki tane. Şimdi ikisinden herhangi bir Rosa. Search. Rock. Pam abi. İlkinden verdi ya. Abi bugün challenge'lar gerçekten çok basit bu arada. Şuradan bir şey olmuş. Alalım. Baba Krab'ı da aldık. Bir sonraki challenge'a geçelim. Ee, bu benim son challenge'ım. Geriye e, bir şeyler kalıyor yani. Elmas çıkana kadar bak bunlara yazdım. Ee, Elmas çıkana kadar ruletle çevir. Eğer beşinci kere de elmas çıkmazsa iki karakter çıkana kadar istediğin kutudan aç lan. Oha. Fena yazmış. <laughs> beş kere çevireceğim. Bir tanesinden elmas çıkmak zorunda. Yoksa iki karakter çıkarana kadar dur, dur, iki karakter çıkarana kadar şey yapacağım. Kutu aç. Beş tane açacak. Eğer bir tanesinden bile elmas çıkmazsa biz ayvayı yedik. Sayfa üç falan çevir. Çevir çevir. Bir de aralarda çok güzel elmas. Aa, mister P kaç. Hayır ya. Ya orada elmaslar vardı. Üçüncüyü aç. Yeni. Aa, elmas. Aa, abi ya bugün hiçbir ceza yemedik. Gerçekten şu an mutluyum yani. Abi son cezaya nasıl geldik oğlum ya.
Şimdi ne
Yani şimdi şuradan tekrar bir YouTube'a girelim ya. Dur lan YouTube. Heh. YouTube.
Niye kullanıyor ya?
Çok güzel, devamı gelsin tamam. Brawl Pass al, karakter çıkarsa tüm kostümleri al demiş.
Ne?
Karakter çıkacak büyük ihtimalle.
Hayır.
Bu arada Brawl Pass al demiş ama bizim Brawl Pass'imiz olduğu için ben Brawl Pass'i açacağım.
O kadar.
Brawl Pass'ta açılmış kademeleri açacağım. Hepsini açacağım. Oo, güzel bir karakter çıkarsa hmm, tüm kostümleri alacağım. Bu çıkmıyor. Bir tanesini alacağım. Ay beş yazdım. Çok güzel. Hı.
Hmm. Hmm.
Ay çıkmıyor. Bak bundan çıkarsa çıkmaz. Çok güzel. Üzgünüm. Abi hiçbir challenge bu sefer hiçbir ceza yemedik. Ee, abi öbür challenge'ı almadım çünkü üç yüz altmış taş al ve dört yüz altın abi challenge diye o arkadaşıma da söyleyeyim. Yani ne yazdıysa yanlış yazmış.
Makineye girdim.
Onu değiştirirse sevinirim. O zaman abi kendi challenge'larıma var.
Güzel
Günaydın.
E, çünkü abi video çok kısa oldu.
Arkadaşlar bugün sabah geldik.
Kendi challenge'ıma başlayacağım. O zaman o ceza almadık. Ben bir tane ben karakter çıkana kadar mega kutu
Ne miydi? İçinde kaldı.
açacağım. Tabii ya.
Dört yazdı bir tane. Diğeri. Şimdi çıkmayacak şimdi değil mi? E, dur bu arada çıkmazsa e, yüz yetmiş beş alır. Lira beş yazıyorsun ama ya bu olmaz ki ya. Şimdi karakter çıkmasın. Ne bu? Basabiliyorsan basalım. Beş yazıyor ya. Hadi artık umudum kalmadı çünkü az elmas kaldı zaten. Yok daha çıkmaz. yüz yetmiş beşe alalım o zaman yani. Aa, aa ne çıktı lan? Abi bugün neredeyse hiçbir ceza yemiyoruz. Güzel abi. Çok güzel. Ceza da yemedik yine lan. Oğlum lan hiç ceza yemiyoruz ha bugün. Bu arada cin çıktı, cin de güzel oldu. Ve evet son cezalarımız. Artık bu yola ilgili bir şey yapmayacağım. Çünkü bayağı bir açılmış, biriktiremiyorum. Ee, şimdi birkaç tane, iki tane ad box. İçinden artık şey çıkmazsa ne denir? Evet, içinden Surge'e güç puanı çıkmazsa şey iki tane. Surge güç puanı çıkmazsa ben direkt yüz altmış beş yüz altmış beş almak istiyorum. Clash Royale oynuyorum ama bakalım. Hadi bakalım dur, Surge'e verdi mi ya? Evet bak. Hayır ya. Onun yerine iki tane mega kutu. Mega kutu. İki tane bir kutu. Allah'ım ya.
Ben yazmışım.
Neden kutu çıktı? Evet. O dört yazdı ya. Oha! Hmm. Ben gidiyorum. Değil mi? Bir Surge puanı vermedi, gitti limon verdi. Üf, neyse abi. Bir ceza yiyelim. Hatta otuz taş da alacağım lan. Yetmedi. Yetmedi. <laughs> Bir de hediye olarak şu yak yak yıldızı koltuğu da alacağım.
Yanında gidiyor ama.
Ne gibi?
Evet. Arkadaşlar. Video bu kadardı.
Ne yapacağım?
Ee, like atıp abone olursanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, yine ceza challenge gelebilir belki.